Arkadaşlar selamlar. Bölüm ikiye hoş geldiniz. Bu bölümde biraz daha önceki bölüme göre sakin kalmaya çalışacağım. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, bu videoya yirmi beğeni gelirse diğer bölümü çekeceğim. Gelmezse çekmeyeceğim. Öyle söyleyeyim direkt olarak. Ee, yani on beş artı diyeyim yani. Şimdi bu bölümümüzde biraz daha hani konularımızın sonlarına doğru sözel ağırlıklı bir deneme yapmak istedim. Yani dizi çekmek istedim. Şimdi gelelim. Bölüm ikimizin hashtag'i arkadaşlar. Ee, bölümümüzün hashtag'i de alternatiftir, tamam mı? Hani alternatif sözellerdir. Yani bunu ben açıkça söyleyeyim. Böyle hashtag koyalım. Hadi her bölümde dizilerde hashtag konuluyor, neyse. Gelelim birinci sorumuza. Matematik geometri. Bakın arkadaşlar. F sabit fonksiyon olmak üzere demiş. F m kare eşittir m kare eksi dört n artı yedi. F n kare eşittir üç eksi n kare. Bunları sormuş. Bazı arkadaşlarımız şunu yapabilir. O yüzden şimdiden öyle çözmeye çalışıyorum. A, m kare buraya x derim. Buraya x derim. Fx eşittir. Ee, x, x eksi dört n artı yedi. E, ben buraya sıfır koyarım falan dersen sıçarsın neden diye söyleyeyim. Arkadaşlar sabit fonksiyonda x bulunmayacağı için, daha doğrusu buraya yazılacak olan değişkenimiz burada bulunamaz. Çünkü sabit fonksiyon. Hep cevapları birbirine ne olması lazım arkadaşlar? F bir milyonla F iki ya da F bir eşit olması gerekiyor. Hatta şöyle yapın bakın. Eğer işte m ile n e, tam sayı falan diyorsa eğer tam sayı falan diyorsa cevaplarda direkt üçün katına bakmanız lazım. Çünkü üç tane şey toplanmış ya arkadaşlar. Mesela bu A olacak, bu da A olacak, bu da A olacak ya. üç A ne olacak? üçün katı olacak. Hani buna da bakabilirsiniz isterseniz. Cevap ya eksi üçtür ya da sıfırdır mesela bu soruda eğer tam sayı deseydi. Ben direkt öyle eleyerek giderdim şahsen. Şimdi arkadaşlar sorumuzun çözümüne geçelim. O da bir taktik olarak verdik. Yani şu şuradaki gibi çözülmez bu soru. Çünkü değişken ortaya çıkar. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Bizim için şu anda ilgilendir-, ilgilendiren şey bizim nedir? M kare ve n kare değil. Bunların cevaplarıdır. Cevapları ne olması lazım? Eşit olması lazım. Çünkü sabit fonksiyon. Ne yapalım arkadaşlar? M kare eşit eksi dört n artı yedi eşittir üç eksi n kare. Bakın ben bunları bu şekilde yorumlayamayacağım için bir tarafa topluyorum. Bir tarafa toplayınca ne oluyor? M kare e, artı yedi yazayım şöyle. Artı n kare eksi dört n eksi üç eşittir sıfır. Ya bu tür durumlarda genellikle m ve n'i bulabilmek için bir tam kare yapmamız gerekir. O yüzden şöyle şunu dört yapın. Bakın ne geldi şurası? N kare eksi dört n artı dört olduğu için n eksi ikinin karesi gelmiş oldu arkadaşlar.
artı m kare eşittir sıfır. Demek ki buradan m kare eşittir sıfır ve n eksi ikinin karesi eşittir sıfır gelmesi gerekiyor ki bunların toplamı sıfır gelsin. Diğer türlü gelemez zaten. Şey gibi hani mutlak x pardon mutlak a artı mutlak b ne zaman sıfır arkadaşlar? Bu ikisi de sıfır olduğu zaman. Sonuç olarak bu ikisinin karesi, yani kareli durumlarda, çünkü mutlak a da daima pozitif veya sıfır eşittir. Bu da daima pozitif veya sıfır eşittir yani. O yüzden bunun kareleri, o yüzden bunların cevapları sıfıra eşit oldu. Yani kareli ifadelerde toplamları eğer sıfıra eşitse ayrı ayrı sıfıra eşittir onlarda. Neyse. Buradan m'imizin sıfır olduğunu biliyoruz artık. N'imizin de iki olduğunu biliyoruz. N'imizin de iki olduğunu biliyoruz. O zaman cevapları yerine yazıp kontrol edelim. M sıfırsa zaten şurası sıfır oldu. Ee, n yerine de iki yazdığımızda ne oldu arkadaşlar? Eksi bir oldu. Buraya da iki yazdığımızda üç eksi dörtten burası da eksi bir oldu. Demek ki sabit fonksiyona ne yazarsam yazayım cevap eksi bir çıkmış. Eksi bir, eksi bir, eksi birden dolayı da cevabımız ne çıktı arkadaşlar? Eksi üç çıktı. Umarım anlaşılmıştır. Diğer soruya geçiyorum. Yani kısaca eğer bunlar tam sayı deseydi, yani m ve n tam sayı olsaydı eğer deseydi bunu, ben zaten direkt şu şekilde başlayacaktım soruya. Tamam mı? Ya sıfır ya eksi üç diyecektim. Neyse geçiyorum. E, fonksiyonun ekstremum noktaları demiş apsisler için. Arkadaşlar ekstremum noktalarının da biz iki tane tanımı vardı bunun. Bir, türev sıfırdı. İkinci olarak da türev işaret değiştirecekti. Zaten şöyle bir grafikte bakın. Mesela şöyle bir grafikte arkadaşlar. Şurası sıfır nokta olmadığını varsayarak söylüyorum. Burada türev sıfır ya. Türev sıfır ya. Bu fx'in grafiği bu arada. F türev x'in değil. Fx'in grafiğinde burası türev sıfır. Soldan baktığımda türevimiz eksi, sağdan baktığımda türevimiz artı. Yani tam şu noktada ne oluyor arkadaşlar? Türev işaret değiştiriyor. Türev işaret değiştiriyor. Ama gelen, genel anlamda siz şunu bilmeniz gerekir. Türev işaret değiştirdiği nokta, tamam mı? Bunu bilmeniz yeterli. Çünkü zaten türevin işaret değiştirdiği noktada türevler genellikle ne oluyor? Sıfır oluyor. O yüzden bu bunun bir sonucudur. Öyle söyleyeyim. O yüzden siz bu ekstremum noktalarının tanımı olarak türevin işaret değiştirdiği noktayı almanız sizin için iyi olacaktır. Şimdi ben bu soruya baktığımda bu ifadenin türevini almak mı mantıklı? Yani cebirsel olarak mı ben bu soruyu çözmem daha mantıklı? Yoksa grafiksel olarak mı? Tabii ki grafiksel olarak değil mi? Çünkü ben bunun grafiğini çizebilirim. Nasıl çizerim arkadaşlar? Şöyle, şöyle çizerim. Bakalım. Bunların sıfırlayan noktaları bulurum. Burada sıfır, burası bir, burası da iki gördüğünüz gibi. Ve bunun öncelikle bir x, y koordinat düzenini çizelim arkadaşlar şöyle. Ne yapmam gerekiyor biliyor musunuz aslında? Burada yorumlamak için ben bunun grafiğini çizmem yeterli. Ama grafik çizerken de yönünü belirlemem lazım. Yani şu sondaki hani iki, dur şunları bir gösteriverelim de. Şurası da sıfır. Ben bunu hani şu ikiden gelen şey aşağıya mı gidecek yukarı mı gidecek onu bilmiyorum ya. Onu nereden kararlaştıracağım? İşte katsayılardan, baş katsayı. Bakın buradaki x'in katsayısı pozitif. Buradaki x karenin katsayısı zaten daima pozitif değil mi? Hani karesi aldığım için. Buradaki x'in katsayısı negatif? Demek bunların çarpımı eksi olacağı için Bu ikiden gelen şey aşağıdan gideceği için şöyle geliyormuş demek. Bunu öğrenmiş olduk, değil mi? Onun dışında bir de bizim çift katlı kökümüz olduğunu bildiğimiz için de demek ki şurada bir dönemeç var ki bir de şöyle bir şey olacak. Tam iyi çizemedim ya, dur. Onu şimdi yanlış anlayan olur. Yani şöyle göstereyim tekrardan, bakın. Burada bir dönemeç olması lazım ki x de bizim çift katlı kökümüz olacak. Çünkü burada dönemeç olmazsa bu giderdi. Ya da şöyle bir şey olurdu, burada türev falan olmazdı. O yüzden böyle çizmemiz mantıklı. Gelelim sonra sıfır. Zaten burada dönüp ne yapacak arkadaşlar? Sıfırdan şu şekilde gidecek. Bakın baş katsayısının negatif olması şunun aşağı doğru gittiğini temsil etmez. Bunun aşağı doğru gittiğini temsil eder. Tamam mı? Bazen grafikler şuradan gelip aşağıdan da gidebilir yani. Öyle söyleyeyim. Yani bizim baş katsayımız negatifse bizim e, grafiğimiz aşağı doğru gittiğini. Bu neyin grafiği arkadaşlar? Fx'in grafiği. Şimdi biz buradan f'in ekstremum noktalarının e, yorumlarını yapacağız. Bakın ekstremum noktalarda türev sıfır demiştik ya arkadaşlar. Bakın burada bir türevimizin sıfır olduğu bir nokta var. Burada da türevimizin sıfır olduğu nokta var. Burada da türevimizin sıfır olduğu. Demek ki burada kaç tane ekstremum noktası var arkadaşlar? üç tane. Doğru mudur? Bakın şimdi sizin kafanız şöyle karışmasın. İşte çift katlı köklerde ekstremum nokta falan demeyin. O f türev grafiğindeki çift katlı köklerde. Eğer bu f türev grafiğinin çift katlı kökü olsaydı bizim zaten ekstremum noktamız iki taneydi. Burası bir, burası iki idi. Çünkü çift katlı değil. Çift katlı olduğu için bunu almayacaktık f türevin grafiğinde. Ama bu fx'in grafiği. O yüzden biz e, dönemeçlerde, şu şekildeki dönemeçlerdeki sıfırlama noktalarını ekstremum noktası olarak alıyoruz. O yüzden buradaki ekstremum noktası burası, burası ve burasıdır arkadaşlar. Tamam mı? Onu söyleyeyim. İkisi negatif, üç tanesi de pozitif biliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç tane. Hatta bu pozitif değil, bu da ve sıfır. Öyle söyleyeyim. üç tanesi sıfır veya pozitif. Bir tanesinde ekstremum noktamız ne negatif ne pozitif, yani sıfır. Burada da iki tane pozitifimiz, yani iki tane pozitif, bir tane nötr diyelim. Tamam mı? Böyle daha mantıklı bunu yorumlarken. E, iki, ikisi negatif, biri pozitiftir, yanlış. İkisi pozitif, biri nötrdür. x bir ile x iki aralığı demiş. x bir ve x iki birden sonraymış. Yani şuralarda bir yerde. Yani şurası x bir mesela. Tamam, yani şuralarda bir yerde bir x birimiz var. Şurada bir yerde de neyimiz var arkadaşlar? x ikimiz var. Olmak üzere x bir ve x iki yerel maksimumu x eşittir birde yerel minimum vardır. Ha, yani burada aslında <clears throat> x bir ve x iki noktaları aralığında demiş. Tamam, mesela x bir buradaysa eğer, x bir burada bir noktaysa ve burada bir noktaysa x iki, burada birer tane değil mi? Yani örnek veriyorum, burada x bir derken arkadaşlar şunu kastediyor bakın. x bir sıfır ile x bir, sıfır ile bir aralığında herhangi bir değer diyor. E, sıfır ile bir aralığında herhangi bir x bir değerinde bir tane yerel noktamız var mı? Yerel maksimum veya minimum noktamız var. Burada da var. Evet. Buraya baktığımızda bir tane var. X işte bir de minimum vardır. Çünkü neden arkadaşlar? Bakın. Burada şu kısımda şöyle bir daha çizeyim grafiğimizi. Şöyle. Şöyle. Şurası bir noktası. Şurası sıfır noktası. Şöyle gelen. Şurası ne noktası arkadaşlar? iki noktası diyelim. Şurası maksimum minimum. Bir bakalım arkadaşlar. Bak bu tarafta türev artı, bu tarafta eksi. Demek ki tam artının maksimum olduğu nokta. Yani maksimum burası. O zaman burası minimum. Doğru değil mi arkadaşlar? Evet. Burası da maksimum. Tamam. Demek ki herhangi bir x iki noktasında ve buradaki herhangi bir x bir noktasında türev şey ekstremum noktalarımız yerel maksimumken, bak burada söylendiği gibi x eşittir bir noktasında yerel minimummuş. Bu doğrudur. Bu ifademiz doğrudur. x bir ile x iki, yani şuraları kastediyor tekrardan. Demiş ki x bir ve x ikide yerel minimumu varken x eşittir ikide yerel maksimum vardır demiş. Yanlış arkadaşlar. X eşittir ikide zaten bir ekstremum noktamız yok hacı. Size burada aslında f'in türevinde x ile alakalı falan böyle bir kafa karıştırmak istemiş. Bu yanlış. Zaten bizim üç tane yerel noktamız var. Ekstremum noktamız var. Ve bunlar yerel x eşittir ikide bir kere zaten yerel e, ekstremum noktamız yok bizim. Yani iki ile bir arasında bir tane var. birde var ve sıfır ile bir arasında var. O yüzden bu sorunun cevabı da yalnız iki olmuş oldu. Güzel soruydu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir ve anlamışsınızdır. Geçiyorum. Arkadaşlar fizikteki sorumuz alternatör alternatörleri ile alakalı, alternatif akımın temsil, alternatif akımın e, uygulandığı transformatör, yani sadece alternatif akımla çalışan transformatörlerle alakalı soruydu. O yüzden zaten bizim hashtagimiz de alternatif sözel, öyle söyleyeyim. Şimdi gelelim şekildeki ideal transform, transformatörün demiş. Girişindeki K bobini. Ben bu soruyu okumayacağım şuradan. Şu, direkt şuradan öncülerine devam edeceğim. Şimdi ideal transformatör de ne demektir arkadaşlar? İdeal transformatör ne demektir? E, P giriş akımıyla P çıkış akımı birbirine eşittir. Doğru mudur? Yani P dediğimiz şey de hani e, T Y T fizikte gördüğümüz üzere P eşittir V çarpı I demekti. Yani V giriş çarpı I giriş eşittir. E, bir dakika şunu silmem gerekiyor hemen. <clears throat> V çıkış ve V I giriş, I çıkışın çarpımı. Doğru mudur arkadaşlar? Bu, bunu biliyoruz biz. Şu anda biz neyi biliyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Bu ikisinin çarpımıyla bu ikisinin çarpımının eşit olduğunu biliyoruz. Tamam mı? Öyle söyleyeyim. Yani şöyle bir e, şey diyemeyiz. Bu sadece şu bilgiye bakarak işte V giriş büyüktür V çıkış ya da işte I giriş büyüktür I çıkış yorumu yapamayız. O buradaki sarım sayılarına göre değişir. Şimdi K bobine verilen elektriksel güç L ve M bobinlerinden alınan elektriksel güçlerin toplamı eşittir. Evet tabii ki. Çünkü çıkışla girişin toplamı eşit olacaksa mesela burada on P'lik bir şey varsa ve burada sekiz P varsa burada iki P olmak zorundadır. Çünkü bunların toplamı buna eşittir. Bu doğrudur. Tamam.
K bobinine verilen etkin gerilim, yani V'yi kastediyor şuradaki. L ve M bobinlerine alınan etkin gerilimin toplamı eşittir. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Çünkü neden diye sorarsanız mesela ben buraya yüz volt verdiysem bakın burası seksen voltsa eğer burası yirmi volt olmak zorunda değildir arkadaşlar. Çünkü bu ne için geçerlidir? Bakın ben daha demin ne demiştim size? Ben daha demin size ne dedim arkadaşlar? Bu ikisinin çarpımı eşit olması demek şu ikisinin toplamları veya işte direkt birbirine eşit olması gerekir anlamına gelmez. Hatta biz L ve M'den daha basit bir şey çizelim buraya. Mesela buraya K var, burada L var, tamam mı? Burada yüz voltluk bir şey var. Burada da e, yüz voltluk I akımlı bir şey olsun. Yani buradaki gücümüz ne arkadaşlar? yüz V I, doğru mudur? Burada da işte on i'lik bir şey olsun. Bak on i'lik diyorum. on i'lik diyorum. Buraya da ne veriyorum? Çarpımları yüz olması için on V vermiş olurum. Bakın gördünüz mü? Bu bundan küçük olmuş oldu. Ya da şöyle söyleyeyim. Mesela bunun bu on V direkt yüz V'ye eşit değildir. Umarım anlatabilmişimdir. Aynı zamanda mesela şöyle söyleyeyim. Burası yüz V, burası on V. Buraya da on V diyemez miyim arkadaşlar? Derim. Burası I ise mesela bunun çarpımı yüz V I ya mesela. Toplam bu ikisinin güçleri toplamı yüz V I olması gerekir. Burası on V. Mesela buraya beş I diyeyim, buraya da beş I diyeyim. Bu ikisinin çarpımı elli V I, bu ikisinin çarpımı da elli V I. Ne oldu arkadaşlar? yüz V I oldu ama şu iki tanesinin toplamı yirmi V. Bunun, bunun cevabı da yüz V. Bakın şu ikisi iki voltun toplamı yüz V eşit oldu mu? Olmadı. O yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu kesinlikle doğru diyemeyiz. K bobinine veren etkin akım şiddeti L ve M bobinine etkin akım şiddetinin eşit toplamına eşittir. Zaten daha demin de ispatladığım üzere V ile alakalı direkt yorum yapamadığım gibi I ile alakalı da direkt olarak büyüktür küçüktür yorum yapamam. O yüzden bu da otomatik olarak yanlış oldu. Çünkü V ile alakalı yorum yapamıyorsam I ile alakalı yorum yapamam. Cevap yalnız bir olmuş oldu. Güzel soruydu. Umarım anlatabilmişimdir. Gelelim buraya. Karbon elementinin allotropları ile alakalı ilgili olarak bir yazalım arkadaşlar. O allotropları neydi? Elmas vardı değil mi? Elmas vardı arkadaşlar. Grafit vardı. Grafen vardı bakın. Ondan sonra grafitten oluşan ne vardı? Fulleren vardı. Grafitten oluşan demişim. Kusura bakmayın. E, grafitten oluşmuyor fulleren. E, onu yanlış oldu. Bir dakika arkadaşlar. Biraz sözellerde sıkıntı yaşıyor. Ama şunu söyleyeyim. Fulleren dediğimiz şey e, karbonun yapay allotropudur. Şuraya fulleren yazıyorum. Bir de ne yazıyorum? Nanotüp. Nanotüp.
E, bu grafitten oluşuyor bakın. Karbonun yapay allotropudur ve grafitten meydana gelir. Bunu bilmeniz yeterlidir. Ayrıca biz şunu biliyoruz arkadaşlar. Elmas e, en sert doğal allotroptu. Hatta e, doğadaki bulunan en sert maddeydi elmas. Ve bunlar işte matkap uçlarında vesaire kullanılıyordu. Grafit dediğim şey altıgen halkalardı. Ve bu altıgen halkaların, altıgen tabakaların bir tanesinin, yani mesela şurada altı tane tabaka var ya, şöyle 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 mesela. Bunların bir tanesine grafen diyorduk biz. Bunu yeni öğrendiyseniz bak çok önemli bir bilgidir. Yani grafitin her bir kısmının bir parçasında, bir halkasında ne diyoruz arkadaşlar? Grafen diyoruz. Şimdi gelelim soruyu okuyalım. Her köşede bir karbon atomu bulunur altıgen halkalarından oluşan düzlemsel yapılar grafen denir. Bunu biliyoruz, bu doğrudur. Düzlemsel yapılardı grafenler. Yani şöyle bir yapıydı değil mi? Bunun yandan bakılmış hali gibi düşünün. Bir altıgen çizin ve bunun yandan bakılmış hali gibi düşünün. Yani şöyle. Aslında yandan bakınca bu şekilde gözüküyor. Doğru mudur? Grafen tabakalarından oluşan karbon allotropu grafittir. Doğrudur. Arkadaşlar bunu şey gibi düşünün. Bakın lütfen. E, granumla granumla ne vardı arkadaşlar? Hani e, kloroplastın içerisinde granum tabakası vardı ya. Granum tabakasının her bir parçasına biz ne diyorduk? İşte o her bir parçasına dediğimiz şeyin kısım kısım birleşerek oluşturduğu tabakaya biz granum demiyor muyuz arkadaşlar? Diyoruz. İşte o yüzden e, bu, o da buna benziyor. Yani onu demeye çalışıyorum kısaca. Grafen tabakaları arasında zayıf Van der Waals etkileşimleri ve bu tabakaların birbirinin üzerine kayması sağladığı için grafite yumuşak ve kaygan bir yapı kazandırır. Evet. Zaten grafenler grafiti oluşturduğu için <clears throat> ve grafit, grafenler de zayıf Van der Waals bağlarıyla bağlandığı için grafite yumuşak ve kaygan bir yapı oluşturuyor. O doğrudur. Elektrik akımını iletmeyen elmas bilinen en sert, en sert doğal madde olup doğrudur. Kimyasal tepkimeye girme isteği fazladır. Hayır arkadaşlar, çok komik değil mi? Bakın bir şeyin en sert olabilmesi için e, bugüne kadar hiçbir şeyle kimyasal tepkimeye girmemesi lazım ki herhangi bir yerinde bir pürüz oluşmasın. Mesela şurada bir pürüz oluşmasın, şurada bir pürüz oluşmasın, şurada bir pürüz oluşmasın. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, hani zorluk görmemiş, zorluk görmemiş zenginler gibi düşünebilirsiniz, tamam mı? Adam e, her şeyi satın alabiliyor. Yani en sert şeye sahip. Ancak hiçbir hayatın zorluğunu görmediği için kimyasal tepkimeye girme isteği az. Ee, ya da şu, ters bir mantık olarak şöyle düşünebilirsiniz. Arkadaşlar bir fakir var, tamam mı, elimizde ve bu adam hayatın tüm şartlarına katlanmış. Katlandığı için çok sertleşmiş artık. Yani her şeyi E, böyle her şey, her tekmeye güzelce karşılık verebilecek şekilde kendini sertleştirmiş. Fakat artık o kadar yorulmuş ki kimse kimyasal tekmeye girmek istemiyor. Fulleren geçelim. Fulleren karbonun yapay allotropu üretilen allotropları. Evet. Yapay olarak üretilen allotrop olduğunu söylemiştik. Geçelim arkadaşlar biyoloji. Umarım anlaşılıyordur. Ee, birazcık bugün dikkatim dağınık, bazen yatalar yapabiliyorum, kusura bakmayın. Şimdi biyolojiye gelelim. Biyolojide lenf sistemi ve e, kırmızı kemik iliği, yani e, destek ve hareket sistemi ve sinir hücreyle alakalı farklardan biraz sözel şeylerden bahsedeyim. Çünkü Ö S Y M şuna benzer soruları seviyor, yani bunlara benzer. Mesela şey gibi hani e, iki bin yirmi birde çıkan, pardon iki bin yirmide çıkan hmm, replikasyon orijini soruları gibi düşünebilirsiniz. Şimdi insana lenf sistemi niye gerçekleştirir? Arkadaşlar lenf sisteminde bir kere ne yoktu? Al yuvar yoktu değil mi? Al yuvar zaten e, kan dolaşımına, dolaşım sistemindeki kanın kırmızı olmasını sağlamıyor muydu arkadaşlar? Al yuvarları çünkü ne, ne taşıyordu? Oksijen ve karbondioksit taşımıyor muydu? Evet, o yüzden e, dolaşım sisteminde oksijen ve kar, oksijenin ve karbondioksitin karışımı olarak al yuvar. Bakın kırmızı. O yüzden dolaşım sisteminde kanımız kırmızıydı. O yüzden bir kere lenf sisteminde al yuvar yoktu arkadaşlar. Lenf sisteminde daha çok ne vardı? Ak yuvar vardı. Zaten ak yuvar vardı. Çünkü lenf sisteminin adı zaten neydi? Ak kan değil miydi arkadaşlar? Ak kan. Burada zaten ak beyaz demek. Beyaz bir renge sahip olmasının sebebi de neydi? Ak yuvarın fazla olması. Neyse. Doku sıvısının fazlasını taşıma. Evet. Ne yapıyordu? Doku sıvısının fazlasını taşıyordu ki geriye kanın içerisine bizde ödem oluşmasın. Hatta lenf sisteminde sıkıntı olan, olan kişiler ödem, ödem oluşup duruyordu her yerinde. Dokulara oksijen taşıma. Hayır arkadaşlar, al yuvar bulundurmuyor ki bu adam. Nasıl o dokulara oksijen taşısın? Zaten ikinci şıkkı eliyoruz. Bir zaten var. üç ve dört zaten şıklardan da onu almıyoruz ama yine de bakalım. Akyuvar üretip olgunlaştırma doğru arkadaşlar. Akyuvar üretiyor ve olgunlaştırıyor. Buradaki zaten adamın adı akyuvar fazla olduğu için akkan ya. E, ince bağırsaktan emilen bazı besinleri taşıma demiş. Arkadaşlar yağ ile yağ asitleri, işte gliseroller, tamam mı? E, ve adek vitaminleri, e, şilomikron, mesela şu ikisi şilomikronlarla kaplı bir şekilde ne yapıyordu? E, peke sarnıcı göğüs kanalı gibi böyle peke sarnıcı göğüs kanalı, sonra sol köprücük alt toplar damarı. Şunu yazalım. Göğüs kanalı. Sonra sol köprücük altı toplar damarı. Şurada dolaşıma katılıyor fark ettiyseniz toplar damar dediği için. Bura, burası lenf, lenf dolaşımıyla geliyordu buradan. Daha sonrasında sol köprücük alt, alt, e, toplar damarı. Ondan sonra e, üst ana toplar damar. Üst ana toplar damar. Daha sonrasında da sağ kulakçığa ulaşıyordu buradan.
Fark, biliyorsunuz onu şu an hatırlatmış, hatırlamış olduk ve cevabımız buradan Denizli oldu. Gelelim buraya. Kırmızı kemik iliği ve sinir hücrelerinin farklarını. Arkadaşlar sinir hücrelerini biz ne biliyoruz? Şöyle bir yapısını çizelim. Şöyle. Şurası arkadaşlar dendritler şu kısım var. Şurası akson ucu, şurası akson, değil mi? Şurası akson. Hatta akson buranın tamamı da diyebilirsiniz. Şurası da akson ucu. Şurada bizim çekirdeğimiz vardı. Ya çekirdeği var zaten sinir hücreleri neydi arkadaşlar? Bir kere ökaryot hücreler. Zaten sinir hücreleri ne arkadaşlar? Bizim somatik hücrelerimiz değil mi? İnsanlar da e, ökaryot bir hücre yapısına sahip olduğu için ve sinir hücreleri de insanların vücut hücresi olduğu için sinir hücreleri ökaryottur diyerek siz çekirdek olup olmadığını anlayabilirsiniz zaten, neyse. Çekirdek vardı ve bu sinir hücreleri sentrozom taşımıyordu arkadaşlar. Sentrozom dışındaki tüm organelleri bulundurduğu halde sentrozom bulundurmuyordu. Sentrozom bulundurmadığı için de bölünemiyordu arkadaşlar. Şimdi bu iki bilgi zaten bize bu soruyu çözdürdüğünü düşünüyorum. Mitozda bölünebilme. Arkadaşlar zaten sinir hücreleri bölünemiyor. Ama kemik, kırmızı kemik hücre eliği bölünerek e, birçok şeyi meydana getiriyor. Doğru mudur? Zaten mesela kırmızı kemik iliği bölünüyor. Daha fazla kırmızı kemik iliğini de meydana getirebilir. Ya da işte aynen mitozda bölünebildiği için zaten kendisiyle aynı şeyleri meydana getireceği için kırmızı kemik iliği bölünerek birçok kırmızı kemik iliği meydana getirebiliyor. Sentrozom bulundurma. Burada sentrozom varken arkadaşlar, bunda sentrozom varken bunda yoktur. Gitti. Oksidatif fosforilasyonla A T P üretme. Zaten arkadaşlar genel olarak bizim hücrelerimiz oksijenli solunumla A T P üretiyor. Ancak sadece mesela kız, kırmızı kan, e, pardon özür dilerim, çizgili kas hücrelerimiz bazı durumlarda e, laktik asit fermentasyonu yapabiliyor. O yüzden o bir istisnadır. Bu şekilde alabiliriz. Hatta bunlar e, oksijenli solunumla meydana geliyor ya. Şöyle bir şunu da hatırlatmış olalım arkadaşlar. Düz kaslar vardı. Değil mi? E, kalp kası vardı. Ve ne var arkadaşlar? Çizgili kaslar var. Bunlar hem oksijenli solunum yapabiliyor hem de laktik asit fermentasyonu yapabiliyordu. Bu sadece oksijenli solunum. Bu da sadece oksijenli solunum yapabiliyordu. Bunu biliyoruz. Bu çok önemli bir bilgi. Ayrıca bakın e, çizgili kas, bu kırmızı kemik iliği zaten kaslarda bulunmuyor. Kemiklerde bulunuyor. Kemikler de zaten oksijenli solunum yapıyor. Kemikler oksijenli solunum yaptığı için, yani kemik hücreleri. Yani kemik hücreleri ne diyoruz biz arkadaşlar? Osein diyoruz değil mi? Oseinler zaten oksijenli solunum yaptığı için e, bunlar da oksijenli solunum yapmış oluyor otomatik olarak. Aktif taşıma ile madde alıp verme.
Arkadaşlar difüzyonla da madde alıp verilebilir. Ancak aktif taşıma ile de madde alınıp verilebildiği için bu da ortak kabul ediliyor. Öyle söyleyeyim. E, cevabımız bu yüzden üç ve dörttür. Arkadaşlar umarım verimli olmuştur. E, ben çok iyi yerlere değindiğimi düşünüyorum bu dersimizde. E, ayrıyetten <clears throat> umarım verimli olmuştur. Ben e, beğenirsiniz. yirmi beğeni üzeri gelirse ya da on beş beğeni üzeri gelirse devamını çekeceğim. Emeklerimin karşılığını verin arkadaşlar. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Çalışma.